Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Tekrar bir küçük bir video çekeyim dedim. 2-3 gün önce, yani bu videoyu ne zaman yayınlarım gerçi onu da bilmiyorum ama bir arkadaşımız şey demişti, yani şu ekranda yer alan aracın i20 gösterdiğini söylemişti. Ben de şimdi dikkat ettim. Bir bakayım dedim şöyle araca. Yani şurada yer alan, ya şu anda biraz da tam şeydeyim, yoldayım. Çok da şey yapmak istemiyorum ama şehir içi. Şöyle rahatlasın, ondan sonra göstereceğim hem. Evet, bizim Lüleburgaz'ın da trafiğinden ne olur da işte. Yani evet, yani Bayon gibi durmuyor arkadaş. Haklıymış. Ben de şimdi dikkat ettim ona. Dedim bir göreyim bakayım şunun nasıl bir şeymiş. Yani burada Bayon aracının aynısını hani koyuyorlar normalde, atıyorum şimdi diğer araçlarda öyledir. İşte burada ne kullanıyorsunuz diyelim, Hyundai Tucson kullanıyorsunuz. Tucson'un böyle logosu ya da 3 boyutlu hali gibi dışarıdan görüntüsü bu şekilde yansır aracın ekranına. Onu koyarlar ama burada i20'nin görüntüsü yer alıyor. Arkadaş haklıymış. Ben buna hiç dikkat etmemiştim ama çok da yalan yok. Böyle önemsediğim bir durumda olmadığı için de belki de dikkat etmedim. Yani bilmiyorum neden <laughs> öyle yapmışlar, unutmuşlar mı ya da i20 yazılımı olduğu için belki de araçta belki de ondan böyle bir şey yapmışlardır. Valla gidince bir soracağım. Böyle bir Çorlu tarafına bir gidersem bakıma, belki bakımı atlattık ama farklı bir şey için de gitsem bayiye uğrayıp bunu bir soracağım. Yani şu seyir halinde giden görüntü, yol görüntüsü yer alan işte araç şeyi, araç logosu mu diyeyim artık bunu, araç amblemi mi diyeyim. Bu i20'nin dış görüntüsünü burada gösteriyor bize. Tabii problem değil ama kimileri Bayon'u isteyebilir. Hani Bayon kullanıyoruz neden bu var diyebilir. Arkadaş da buna dikkat etmiş. Bunun videosunu çekeceğimi söylemiştim. Dedim hemen bir çekeyim şöyle bir aklımdayken. Sizlere göstereyim dedim. Bu arada arkadaşlar yani araç az yakmaya başladı sanırım. Şehir içi. Yavaş yavaş düşmeler geldi. En azından ben öyle görüyorum. Ekranı da geçemedim. Hı.
Burada şu yol ağzında kimse bilmiyor neyi nasıl yapacağını. Mesela şu 10 litrelere kadar ama az önce 8,5'ları falan da görmüştüm. 14 kilometrenin şehir içi ortalaması şu an ya da gezdiğim noktalar işte neyse 10 yakmış. Buna da şükür diyoruz. Yapacak bir şey yok. Zamanla yine düşecektir. Daha çünkü 9400 kilometrede falan 9400 kilometrede bakıma girmişti araç. Şu an ne olmuş? 300, yine bir üstüne 400 kilometre falan olacak. Çünkü 9794 olmuş şu an. Yani daha biraz daha zamanı var. Düşebilir ama bir uzun yol yapsam baya baya kendine gelecek herhalde. Daha da düşebilir çünkü bu durum. Hatta daha da bir önceki bakımdan önceki zamana göre de daha da düşebilir. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere tekrardan.